Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi oda turu yapacağım. Burası bizim masamız. Şurada televizyon var. Sonra burası şimdi YouTube izlediğim yer. Sonra bazen geçiyorum. Şurada Barbie'lerimle oynuyorum. Sonra şurada annemler var. Bakın. Şurada. Burada bir ayna var. Aa! Sonra bakın. Bu. Ee, bakın benim küçüklüğüm. Pek görünüyor mu bilmiyorum. Bu da ablamın küçüklüğü. Burası mutfak. Böyle. Burası dış kapı. Tuvalet. Yatak odası.
Evet.
<laughs> Babam var.
Annen yapma diyordu, çekme diyordu anne. Kızıyordu annen sana.
Burası da odamız.